Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sözüm et sevenlere. Aranızda eti mangalda sevmeyen var mı? Ama her zaman mangal yapma durumumuz olmuyor. Tıpkı bugünler gibi. İşte size bugün mangal tadında mis gibi soslu tavuk pirzola yapacağım. O halde malzemeler. Evet arkadaşlar, ilk olarak tavuk etlerini marinasyon işlemine başlıyoruz. Ama öncesinde ilk önce tavuğun üzerinde bulunan bu derilerden ve yağlardan kurtulalım. Evet, tavuk etlerinin derilerinden ve yağlarından kurtulduk. Daha sonra bunları güzelce bir yıkadım. Fakat yıkadıktan sonra bunu birazcık kağıt havluyla kurulamamız lazım. Çünkü etleri biraz sonra marinasyon işlemine başladığımızda marine işlemi tam olarak tavuk etine nüfuz etmez. Evet, etlerimizi kuruladık. Şimdi ilk olarak keskin bir bıçak yardımı ile tavukların üzerine birkaç delik açmak. Evet, deliklerimizi açtık. Bunun amacı eti marine ederken tam olarak içine işlesin ki tavuğun tadı tamamen mangal dokusunu alsın diye. Ve şimdi ilk işimiz tavuğu tuzlamak. Evet, tuz ekledikten sonra şöyle birazcık tuzu yedirmemiz lazım. Evet, şimdi tuzladığımız bu tavukları kenara alalım. Bunlar beklesin. Evet, tuzladığımız tavuklar beklerken bize sos yapımına geçiyoruz artık. İlk başta zeytinyağı. Ardından yine tuz, karabiber, 1 yemek kaşığı yoğurt, yine 1 yemek kaşığı biber salçası, Biraz kekik, biraz kırmızı pul biber, birazcık kimyon, yine birazcık kırmızı toz biber. Ve daha sonra 1 çay kaşığı köri, 1 tatlı kaşığı hardal, yine 1 tatlı kaşığına yakın barbekü sos. Bu barbekü sos ete mangal tadına veren malzemelerden bir tanesi. Hem çok güzel bir koku veriyor hem de çok güzel bir lezzet, inanın. Ve işin püf noktalarından bir tanesi yaklaşık 1 tatlı kaşığı da bal. Bu etin birazcık yanmasını sağlayacak, mangal tadını vermesini sağlayacak. Ve 2 diş sarımsağı bir havanda dövüyoruz. Çok fazla ezmeyelim, aromasını sadece içine katacak kadar. Ve yine çok önemli noktalardan bir tanesi, taze biberiye varsa taze biberi ekliyoruz. Yapraklarını şu şekilde terse doğru yaptığımızda da kendisi gelmiş oluyor. Ve daha sonra bu bütün sosu güzelce karıştırıyoruz. Evet, tavuk pirzolaları marine etmek için hazırladığımız sos şu anda hazır. Bunu güzelce şimdi tavuklarımıza yedireceğiz. Ve daha sonra elimizle güzelce her tarafına yedirelim. Evet, tavuk pirzolalarımızı marine ettik. Şimdi bunları güzelce streçleyip dolaba en az 2 saat kalacak şekilde bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, bakın 2 saat boyunca tavuklarımız marine oldu. Artık bunları döküm tavada mangal tadında yapmak için hazırlar. Evet, ilk önce döküm tavayı ısıtmak lazım. Ocağımızı açalım. Artık zeytinyağı ekleyelim birazcık. Evet, zeytinyağını ekledik. Zeytinyağının özelliği ısıya mukavemeti çok dayanıklıdır. O yüzden hemen yanmaz. Döküm tava kullanıyorsak, eğer yağ kullanacaksak bu zeytinyağı olmalıdır. Gördüğünüz gibi dumanlar üzerinden çıkıyor. Şimdi artık tavukları koyma zamanı.
Evet arkadaşlar, şu anda tam burada bir mangal şöleni var. Tavuk pirzolalar pişti. Gördüğünüz gibi rengi, tadı, kokusu tam bir mangal yemeği gibi oldu. Gerçekten ayırt edemezsiniz şu anda. O kekiğin kokusu olsun, körinin, sarımsağın kokusu şu anda burnumuza çok güzel şekilde geliyor. Ve birazdan da sunumda görüşmek üzere.